Dünyayı gerçek görüp beden zannında olduğundan güzel görünmek ve hoşnut olmak istersin. Başkaları tarafından ilgi görmek ve bunu engelleyen şeyleri etrafından uzaklaştırmak istersin. Aynı üvey anne gibi. Ayna ayna söyle bana, var mı bu dünyada benden daha güzeli? Aynalar etrafında gördüklerindir. Onlar sana içini gösterir. Ve bir gün ayna sana en güzelinin sen olmadığını, daha güzeli olduğunu söyler. Aslında daha güzel olan biri değildir. Sen olumsuz düşüncelerinle bu söylemlerden uzaklaşmak istersin. Uzaklaştırmak istediğin, kabule geçemediğin halindir. Yani Pamuk Prenses. Pamuk Prenses, üvey annenin aksine aşırı iyi kimliğindir. Kendini yalnız kalmış ve dışlanmış hissedersin. Sevilmek, ilgi görmek, iyi olmak için dışarıda gördüklerine kendinden çok fazla verirsin. Oysa dışarıda birileri yoktur. Üvey anne olup türlü planlarla istemediklerini uzaklaştırdığını zannederken, Pamuk Prenses kimliğiyle tek başına iken birden duygularınla yüzleşmeye başlarsın. Tam yedi duygu, yedi ins. Görünmeyen varlıklar. Yani cin dersin, korkarsın da onlar sana suret olarak görünür. Hepsi senin içindedir. Aynı zamanda dışında. Nazardan, kazadan, beladan, korkudan okuduğun her dua kendi içindeki cinni düşünceler, duygular. Yani açığa çıkaramadıkların. Üvey anne kimliğiyle bakıp zannettiğin şeylerden kurtulamadığını görünce başka planlar yapıp ortada görünen sorunu tamamen kaldırmak istersin. Bunun için de büyü yaparsın. Büyü senin dünya hayatındaki ihtişam, gösteriş, egosal aldanıştan başka bir şey değildir. Ne kadar dünyaya hipnoz olduysan o kadar hakikatten uzaklaşmışsındır. Pamuk Prenses olarak hala duygularını görmezden gelip kendi kafana göre iyicil davrandığındaysa işte senin dünyanın büyüsüne kapıldığını gösterecek bir cadı var olur. Onun söylediklerine aldanıp dünya bilgisini alırsın. Nasıl mı? Acıma, merhamet, vicdan duygularıyla. İşte bu duygular seni büyüler ve uzun uykuya dalarsın. Kalbin temiz olunca elbet bir uyandıran olur. İşte bir an gelir, bir prens var olur. Seni ölü olduğun kabrinden, yani dünya hayatından kaldırır. Yeniden doğarsın, dirilirsin. Sonsuza kadar mutlu mesut yaşarsın. İyi ve kötünün olmadığı yerde buluşalım. Seni seviyorum. Kendimden kendime.